Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size e, D J I Mavic Mini kombonun içerisinden neler çıkacak, bununla ilgili neler yapabiliriz, bunları göstereceğim. Öncelikle D J I Mavic Mini kombomuzun kutusunun içerisinden bir adet şöyle çok güzel bir çanta çıkıyor. Bu çanta, e, sizin, yani sizin işinizi bu çanta görecek her türlü. Yani nasıl diyeyim size? Drone'unuz, bataryalarınızın üçü, kumandanız, e, şarj kablonuz, hatta batarya adaptörünüz içine sığabilecek şekilde hepsini buna sığdırabiliyorsunuz. Sığdırdıktan sonra hatta hafıza kartlarınızı, akıllı telefonunuzu bile sığdırabilirsiniz, bunun içine koyabilirsiniz. Bu çanta sizin işinizi, e, kolaylaştıracak en büyük, en güzel, e, seçenek. Kutumuzun içerisinde öncelikle pervaneler çıkıyor. E, üç poşet var. üç poşet pervane var. üç poşet pervane. Bir poşette dört kanat var. Yani, e, iki takım var. iki takım, dört takım, altı takım olacak şekilde yedek pervanemiz var. altı takım yedek pervane-, pervanemiz var. Bir poşetin içinde de küçük bir tornavidamız var. Bataryalarımız var. üç tane. Bu üç tane bataryanın, e, üç tane bataryayı da yaklaşık, nasıl diyeyim size, drone'da kullandığınız, e, seçeneklere ya da uçurma seçeneklerine, e, baz alarak ortalama yirmi yirmi beş dakika, en az yirmi dakika uçurabiliyorsunuz drone'unuzu. Arkadaşlar sonrasında üç tane yedek bataryamız var. Yani üç bataryamız var. iki tanesi yedek olmuş oluyor. üç bataryamızı da toplamda bir saate yakın uçuş gerçekleştirebilirsiniz. Tam full seviyede dolu oldukları zaman bir saate yakın uçuş gerçekleştirebilirsiniz. Çok güzel kendinize video editler, çok güzel görüntüler yakalayabilirsiniz. Bu üç tane bataryamızı da hem taşıma için hem de yer kaplamaması için hem de, e, bataryaların doluluğunu görebilmek için bir, e, batarya box'ımız var. Batarya box'ı hem de şarj cihazı, şarj bataryası diyelim. Buraya bastığımız zaman dolu olduğunu görüyorsunuz. İki tane. Bir tanesi dolu değil. E, iki tanesinin dolu olduğunu görüyorsunuz. Full dört diş var. dört dişin de dördü, e, yanarsa zaten full anlamına geliyor. üç yanarsa yüzde yetmiş beşi dolu. Benim tavsiyem bataryalarınızı atıyorum uçuşa gitmeden önce kontrol etmeniz. Daha doğrusu bataryayı fullledikten sonra tekrar buraya takıp, yani bu batarya box'a takıp burada açma kapama tuşuna basıp full, full ol, ol, olmadığına dikkat etmeniz. Full ise o bataryadan, e, uçuşa başlamanızı tavsiye ederim.
Ayrıca yanınızda powerbank taşırsanız bu sizin işinizi çok kolaylaştırır. Hatta güçlü powerbankler, yirmi bin amperlik, otuz bin amperlik powerbankler yanınızda olursa bu sizin işinizi çok kolaylaştırır. Batarya biter bitmez diğer e, bataryayı taktıktan sonra bataryası bitmiş olan bataryalarınızı şarj etmek için powerbankle şarj edebilirsiniz. Onlar şarj olurken siz uçurmaya devam edebilirsiniz. E, böyle, böylelikle devir daim yaparak, sirkülasyon yaparak e, uçuşlarınız, uçuş sürenizi bayağı bayağı bir arttırabilirsiniz. Powerbank işinizi çok kolaylaştıracaktır. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bataryamızı şarj etmeye, kumandamızı şarj etmeye yarayan iki adet kablomuz var. Bu iki adet kablo iki voltluk olduğunu biliyorum. Ee, hızlı şarj ediyor. O, o da güzel bir seçenek. İki tane, bir tanesi yedek, iki tane veriyor. Hem kumandanız var, kumandanızı şarj edebiliyorsunuz. Hem bir yandan e, drone'unuzu bilgisayara bağlamak için burada e, giriş aparatı var. Drone'unuzu bilgisayara bağlamak için kullanabiliyorsunuz. Hem bataryanızı hem powerbank'le hem de priz, elektrik vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz. Kumandamıza gelelim. Kumandamız bu şekilde. Ben bunu şimdi sizin için bir kapatayım. Kumandamız bu şekilde geliyor kutudan. Bunu buralardan, yanlarından açıyorsunuz. Bu şekilde. Ee, bildiğiniz kanat gibi açılıyor. Uydu sinyal alabilmeniz için antenlerini açmanız gerekiyor. Antenini açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi joystick başları yok. Joystick başları size ayrıyetten veriyor. İki tane de yedek veriyor size. Joystick başlarını da bu şekilde montaj edebiliyorsunuz. Bildiğiniz sanki bir şeyi sıkar gibi hemen iki saniyenizi almadan sıkıp joysticklerinizle birlikte uçuşa hazır hale getirebiliyorsunuz kumandanızı. Açma kapama tuşu var. Homemade yani home tuşu var. Kalktığın yere dön tuşu var. Gimbal hareket etme, gimbal'ı yani drone'unuzdaki önündeki gimbal'ı hareket ettirme fonksiyonu var. Arkadaşlar üç çeşit kumanda ile telefonunuzu bağlamaya yarayan aparatımız var. Bağlantı aparatı, bağlantı kablosu diyeyim. Android telefonlar için, iOS telefonlar için çeşit çeşit ve son model telefonlarda şarj girişi değiştiği için, genişlediği için onun için de bunu da düşünmüşler, onu da koymuşlar. Bütün telefonlara takabilirsiniz. Takabileceğiniz yarayan aparatlar, üç çeşit aparat yanında veriyor. Çünkü kumandanıza şöyle yapalım. Kumandanıza telefonunuzu yerleştirmeniz gerekiyor. Yerleştirdikten sonra, sonra silikonlu olduğu için hani aa, kenarları çizildi falan demeyin. İç tarafları silikonludur. O yüzden e, çok sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Bu şekilde bağlı, bağladıktan sonra bakalım bizimki hangisi? Aparatları takıyorsunuz.
Sanki şarja takar gibi telefonunuzu takıyorsunuz bu şekilde dışarıdan. Taktıktan sonra uygulamanızı açıyorsunuz. Önce drone'unuzu, sonra kumandayı bir saniye basıp hemen basıp çekip sonra dört saniye basılı tutacak şekilde ikisini aynı şekilde açıp bağlanmasını bekliyoruz. Diğer yandan iki diğer yandan gimbal için e, kutuyu açtığınızda gimbal'ın ağzında şöyle bir aparat göreceksiniz. Bu koruma aparatı gimbal'ın hasar görmemesi için. E, siz bunu yarın bir gün e, atmayın tabii, bunu çıkarabiliyorsunuz. Yanlardan hafif bastırıp bastırıp çıkar, çekip korkuyorlar çünkü gimbal'ın ağzındaki, yani gimbal o kadar hassas ki şu an, yani üstte tırnakları olduğu için şöyle içeri doğru bastırıp hemen çıkartabiliyorsunuz. Yani bunu elinize zaten geldiği zaman anlayacaksınız çok hassas olduğunu. Aman bir şey olmasın diye korkmayın. E, çok da tabii bastırmayın. Ona dikkat edin. E, çıkarırken yanlardan bastırarak biraz böyle hafif bir milim içeri doğru iterek çıkarabiliyorsunuz. O sizin için güzel bir şey. Hatta ileride drone'unuzu saklarken e, bunu alışkanlık haline getirenler drone'unu saklarken de gimbal'ın kapağını takıp saklayabilir. O şekilde de yapabilirsiniz. Elektrik vasıtasıyla şarj etmek için e, adaptörümüz burada. Bir de kullanım kılavuzları vesaire vesaire içinde e, kullanım kılavuzları atıyorum, aparatların ne işe yaradığını söyleyen ve e, D J I'nin mail adresini yazdığı bir kitapçık var burada. Buradan her şeye ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bataryayı kapattıktan sonra burada mikro e, S D kart girişi ve bilgisayara bağlayabilmeniz için, yani bilgisayara U S B girişi aracılığıyla bağlayabilmeniz için bir e, giriş var. Şu şekilde. Bunu bilgisayara bağlamanız için kullan-, kullanıyorsunuz. Bunun ne işe yarıyor? Yani güncellemeniz, hani bilgisayardan güncellemeniz gerekiyor, e, drone'u. D J I, çünkü onun da bir uygulaması var. O şekilde güncelleyebiliyorsunuz. S D kart seçerken mutlaka, e, hızlı S D kartı seçebilirsiniz. E, Lexar'ın ve Samsung Evo'nun, e, S D kartları var hızlı. Onları seçebilirsiniz. Yani onlar sizin görüntü aktarımını sağlarken bayağı bir, e, faydalı olur o konuda. Önemli bir bilgi aktarmak istiyorum buradan. Şimdi drone'unuzu uçurmak için telefonunuzu bağladınız ama D J I Fly uygula-, uygulamasını indirmeniz gerekiyor. D J I Fly uygulamasını indirirken ben bir sorunla karşılaştım. Onu size söylemek istiyorum. Benim telefonumun sürümü Android onu desteklemiyordu. Yani şöyle söyleyeyim, Android onu desteklemeyen telefonlar D J I Fly uygulamasını indiremiyor. Ve iPhone beş ve üzeri telefonlarda D J I Fly uygulamasını indirebiliyorsunuz. O yüzden drone'u almadan önce telefonunuzda Android on uygulaması, Android on işletim sistemi destekliyor mu? Var mı? Destekledikten sonra D J I, sadece D J I Fly uygulamasını, e, bir şekilde indirin. Bakalım indiriyor mu? İndirdikten sonra drone'unuzu rahat bir şekilde alıp kullanabilirsiniz. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Ama E, eski tip telefon olabilir. Daha, daha doğrusu güncelleme yenidir ama güncellemeyi desteklemiyordur. Android'lerden bahsediyorum. Güncellemeyi desteklemiyorsa mutlaka ya yeni telefon almanız lazım ya da D J I Mini'den vazgeçmeniz lazım. Bu diğer D J I'nin dronlarıyla alakalı aynı durum söz konusu mu onu bilmiyorum. Kimse bununla ilgili bir şey söylememiş. O yüzden Android on destekli telefon ve iPhone beş ve üzeri modellerde mutlaka D J I Fly uygulaması kullanabilirsiniz. Android on destekli olacak telefonunuz ve iPhone beş ve üzeri modellerde olursa telefonunuza D J I Fly uygulamasını indirebilirsiniz ve drone'unuzu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ayrıca açıklama kısmında vereceğim linkte İHA'nın bir sitesi var. Oradan İHA pilotluk sıfır ve İHA pilotluk bir sınavlarına ücretsiz girebilirsiniz. Bu dönemde e, girdikten sonra belgenizi bir süre sonra alabilirsiniz. Arkadaşlar D J I Mavic Mini Combo paketinin açıklamasını kendimce yapmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve, e, beğenmeyi unutmayınız. Uygulamalarla ilgili, programın içindeki uygulamalarla ilgili tekrar bir video daha çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.